Merhaba, Tomaker 2 numaralı kitinde bulunan ekvatoral güneş saatimizin kış aylarındaki kullanımını ele aldığımız videomuza hoş geldin. Bu etkinlikte saatimizin kadranını gök ekvatoruna paralel aldık ve dünyanın dönme eksenini temsil eden çubuğun gölgesini kullandık. Burada dikkatinizi çekmesi gereken önemli bir ayrıntı var. Bu güneş saati, güneşin sadece gök ekvatorunun kuzey tarafında olduğu 21 Mart ile 23 Eylül tarihleri arasında çalışır. Yani yaz aylarında çalışan ekvatoral güneş saatimiz diğer 6 aylık sürede nasıl çalışabilir bunu deneyeceğiz. Bunun için deklinasyon açısından bahsetmemiz gerekiyor. Güneşin deklinasyon açısı, güneşin doğrultusuyla ekvator düzlemi arasındaki açı miktarıdır. Kuzey pozitif olmak üzere güneşin deklinasyon açısı eksi 23.45 derece ile artı 23.45 derece arasında değişir. Ekinoks tarihlerinde ise yani 21 Mart ilkbahar ekinoksu ve 23 Eylül sonbahar ekinoksunda deklinasyon açısının değeri güneş ışığı ekvatora paralel olduğu için sıfırdır. O zaman şöyle düşünebiliriz. Kış aylarında güneşin gölgesi kutumuzun arkasında kalacağından ya da kutumuzun gölgesi oluşacağından küçük bir eklenti yapmamız gerekiyor. Elimize kadranımızın kenarına gölge oluşturacak şekilde yerleştirmemiz saatimizi kullanmaya devam etmek için yeterli olacaktır. Ama alternatif bir yöntem isterseniz kolayca eğebileceğiniz herhangi bir kağıdı da kullanabilirsiniz. İyi gözlemler.